Bütün davetlileri bu anlamlı günümüzde buraya katıldıkları için tüm engelli camiası adına teşekkür ediyorum. Evet, her yıl bilindiği gibi 10-16 Mayıs Birleşmiş Milletler'in aldığı karar gereği dünyada kutlanan bir haftadır. Tabii bu haftanın anlamı aslında bu hafta içinde yapılan etkinliklerde engellilerin yaşadıkları il, ilçe veya beldelerde karşılaştıkları sorunların yetkililere bizzat iletilmesi için kutlanan bir haftadır. Biz de her yıl bu noktada yetkililerle başta Sayın Valimiz olmak kaydıyla sorunlarımızı iletip çözüm noktasında da ulaşabildiğimiz kadar çözümlere ulaşıyoruz. Türkiye Sakatlar Derneği Zonguldak Şubesi olarak ilimizde 1995 yılından beri kamu yararına statüde faaliyet gösteren bir sivil toplum örgütüyüz. Bu çalışmada aşağı yukarı 23 yıllık bu çalışmalarımızda ilimizde engellilere yönelik istihdam başta olmak kaydıyla ortez, protez, tekerlekli sandalye ihtiyaçları noktasında elimizden gelen imkanlar dahilince binlerce engelliyi bu noktada mutlu etmiş.